elli yedi yıllık dostum ve arkadaşım, abimiz. bin dokuz yüz altmış beş yılında burada komşuyduk. Hala o komşuluğumuz devam ediyor. Birbirimize elli yedi yıl içerisinde öf bile demedik. Şimdi Melih Bey'in vefatı, Melih Bey sadece bir eczacı gözüyle bakamaz. Melih Bey gerçek bir bilim adamı. Yani yapmış olduğu ilaçlar yüzde seksen demiyorum, yüzde yüz isabetli. Mesela söyleyeyim, benim bin dokuz yüz altmış üç yılında askerden ayaklarım yandı. Yani yanma derken botların içerisinde sıcaktan yandı. Sonra da benim ayaklarımda şey oldu, e, nasırlar oldu, yürüyemiyordum. Bundan on sene evvel, abi dedim ya bu, bu sınav çok sıkıntı çekiyorum bu durumdan dedim, ne yapacağım dedim. Bakayım şuna dedi. Düşün ki yok, ben o zaman göstermedim bile onu. Baktı, tamam dedi. Sen dedi akşam bana uğra. Uğradım. Ayaklarını yıka kurula. Bunu dedi iki üç sefer sür, sıra dedi netice alacaksın. Gerçekten de iki sefer sürdüm. İki sefer sürdüm ve yüzde yüz isabet. on yıldan beri hiçbir şeyim yok. Tamamen o yıllarca çekmiş olduğum sıkıntıyı tamamen kaldı. Ben tahmin ediyorum ki bu eczane kapanmaz. En çok müze olur. Bunun nesilden nesile tekrar devam edeceği düşüncesindeyim. Çünkü böyle bir eserin ortadan kalkması bir memleket için büyük bir intihardır. Bakın, ihmaldir demiyorum, intihardır. Herkes işini çok güzel yapsın. Üretim, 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 üretim. doksan küsur yaşındaki bir kişi laboratuvarda akşama kadar üretim yapmak için uğraşıyor idi.
Kuruluşu bin dokuz yüz iki Kızıltoprak'ta Faik İskender Bey Eczane-i Saadet adıyla açmış. yirmi sekizde Tahdit Kanunu'yla Moda'ya nakletmiş. Eczane-i Saadet ismini Moda Eczanesi olarak değiştirmiş. otuz beşe doğru vefat edince babam otuz yedide satıldığını duyup bu eczaneyi almış. Babam da bin dokuz yüz yirmi beş mezunu.
İlk eczanesini <clears throat> Urfa'da, memlekette olan Urfa'nın Birecik kazasında Yeni Eczane diye açmış. otuz beşe doğru Konya Karaman'a Yeni Eczane adıyla nakletmiş. otuz yedide burayı aldığı vakit Yeni ve Moda'yı birleştirerek Yeni Moda Eczanesi kurmuş. Demek ki otuz yediden beri bizim ailede. kırk dört yaşında vefat etti. Ondan sonra ben ilkokuldaydım falan. ellide fiilen ben idare etmeye başladım. Şimdi eskiden tabii çok ilaç eczanede yapılırdı. elliden sonra yavaş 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 tavsamaya başladı. Neden? Fabrikasyon girdi işin içine. Doktorun hatasını eczacı, eczacınınkini mezarcı temizler derdi. Şimdi doktor bir şey yazar, yanlış da yazabilir. Tamam, onun baktığı vakit eczacı bu azami dozu azıyor ya yanlıştır diye doktora telefon eder, sorar, düzeltir yahut düzeltmez. Ben çalışabildiğim kadar çalışırım. Benden sonrası ne olacak, ne bitecek, müzeye mi verilir, satar mı, satarlar mı, devir mi? Oğlumla eşimin, yani ailenin kararı verecek.